Dur lan Ne var mı ya <gülüyor> <gülüyor> <laughs> hadi kaç baş ede para mı hadi. Ah, evet. ya. <laughs> hey hey. Hey <no>, no. <laughs> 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 o ben ya give uh pounds for this. Four or five pounds. Yılmaz, bir tük at bakayım şöyle. Yılmaz hadi hadi. Yeter daha mı ne koyuyor? Yetmiyor bu. <izör> şöyle de bir poz veriyor. <laughs> bak oh hadi giyin. Sapık diye dövecekler mi? Kimse görmedi ama ne koyayım ya. Oğlum burada ya arabalar durdu biliyorsun. Kaptı çıktı bana camdan. ama. Harika koştum ya. Tamam. dakika. İki dakika, dakika oyunu lütfen. Yılmaz yalvarıyorum. ne kadar... <gülüyor> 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 beş daha. Ya yapıyorsan gel git beş daki... dakika futbol oynan. Birer <laughs> panda bir daha artsın. Bir panda daha beş dakika futbol oynan. Beş koş. Daki. <laughs> Üç dakika. Hadi. Oh. Ben, ben <laughs> <adım>. Michael! <laughs> cek <cekal. gülüyor> nerede? Gördün mü seni böyle? Gördüm tabii çünkü bakıyorum <laughs> Yok artık yemin ederim Yani şaka gibi Böyle bir şey olamaz yani Oya oya Sizi de çekeyim bakın da is <laughs> crazy <laughs>